Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli talebelerimiz, hoş geldiniz. Ee, bizim yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz e, ibare e, ve mefhumu bir araya getirerek izharın güzel bir konusuna değindik. İnşallah bu yapmış olduğumuz eserde Rabbim bize e, güzel bir şekilde anlatabilmeyi, size de güzel bir şekilde dinleyebilmeyi ve en sonunda bu alet ilimleri uygulamayı Rabbim nasip eylesin. Evet, şöyle bir e, takriz yaparsak e, bizim kitabımızdan e, birçok görmüş olduğumuz diğer kitaplarda da e, genellikle ibaresini gördük. Genellikle mefhum olan kısmını gördük ama biz inşallah şemalandırarak, burası çok önemli, şema sistemiyle. Akılda ezber gidiyor arkadaşlar. Akılda ezber gidiyor. Ama şema her zaman görsel olarak bir kalıcılık vaat ediyor. Hayal kurmak bir vaat ediyor. Onun için böyle bir esere baş koyduk. Rabbim hakkıyla tamamlatmışsın ve hakkıyla iletmeyi nasip eylesin. Evet arkadaşlar. E, evvela kitabımızın birazcık e, ilk başlarda bir, her zamanki olduğu gibi e, müellifinden, e, ufak bir bilgilerinden bahsedeceğiz. Ve ondan sonra da inşallah detaylı bir şekilde e, diğer kısımlarına e, gireceğiz. Bugün e, dersimiz az olacak zaten. Müellifi İmam Birgivi Hazretleri'dir. Yani e, normal e, ismi ise Takiyüddin Mehmet Hazretleri. E, yirmi yedi Mart e, bin beş yüz yirmi üçte doğmuştur. E, Hicri olarak da on Cemaziyel evvel e, dokuz yüz yirmi dokuzda doğmuştur. E, kabri Balıkesir e, Çay Mahallesi'ndedir. E, kendisi ise Eylül bin beş yüz yetmiş üçte yani e, Hicri Cemaziyel evvel e, dokuz yüz seksen birde e, kabri Balıkesir Çay Mahallesi'nde dediğim gibi. Burada inşallah e, oraya da gittiğimizde o mübarek zatın da kabrine varmayı ve dua etmeyi unutmayınız. Ve duanıza bizi de inşallah katınız. Evet. Ee, bakalım şöyle emsileden de bakalım. İzhar ne kelimedir mesela? En çok sorulan değil mi? Bir insanın okumuş olduğu kelimeden sorulur. Evet. Ezhara yüzhiru izhara. İf'al babı değil mi? Ee, ve kök mastar olarak buradan kök mastar olarak gelir. Yani bir açıdan mastar gayrimemni demiş olduğumuz. Ezhara yüzhiru izharan olarak e, kendisine bakıldığında e, if'al babından mastarımız e, ne manasına geliyor? Ez, e, aslında izhar ne demek? Açıklamak demek değil mi? Açıklamak. Adı, adı üstünde. Gerçekten de mastar olarak manasını verdi. Açıklamak içindir. Açıklamak manasıyla gelir arkadaşlar. Evet, e, girişimizi yapalım inşallah. Rabbim makbul eylesin. E, ondan sonra dersimize yavaş yavaş giriş yapacağız arkadaşlar. Evet. E, biliyorsunuz biz Besmele'nin başına bir takdirle başlıyoruz. Ya ebtede'u ya da e, ekra'u. Ebtede'u ben e, başlarım ya da ekra'u ben okurumla başlıyoruz. Yapalım. Ebtede'u ben başlarım ya da veyahut da ekra'u ben okurum neyle? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, yani kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, e, dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin, Yine öyle Allah ki Er-Rahimi, Rahim olan, yani kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, ahirette sadece müminlere. Rabbim onlardan olanlardan eylesin bizi inşallah. Amin. Elhamdu. Bütün hamdler manası verir o başındaki elif, elif lam. E, kendisi e, bizim normalde istigrak bir mana isti'la olarak söylemiş olduğumuz elif lamın diğer manalarındandır. Elhamdü, bütün hamdler kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Öyle Allah ki Rabbil alemine, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Vessalatu, salat, Allahu Teala Celle Celaluhu'den rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. Vesselamu daha, vesselamu selam, dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş. Kim üzerinedir? Ala Muhammedin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerinedir. Daha ve alihi, ailesinin, yani ehli beytinin üzerinedir. Daha ve ecmaine ve hepsinin, yani günümüze gelen, günümüze kadar gelen bütün müminlerin üzerine olsun. Evet ve ba'du, besmeleyi, hamdeleyi, salveleyi, selveleyi, e, selvele salvelenin içindedir. Genellikle şöyle deriz. E, vel ba'du dediğinde ve ba'du besmeleyi, hamdeleyi, salveleyi zikredip zikrinden hali, boş olduktan sonra evet fehâzihi bu fehâzihi bu nedir? Risaletün, bir risaledir. Fîmâ, şol bir risale ki yahtacu, ihtiyaç duyuyor. Ne ileyhe, o risaleye, ne küllü mu'aribin, her irab verici. Eşet, eşettel ihtace, ihtace yani şiddetle bir şekilde ihtiyaç duyuyor. Ve huve, o şiddetle ihtiyaç duyulan risalede nedir? Selasetü eşya'e, üç şeydir. Şimdi göreceğiz. El e, o biri e, nasıl yapalım? Üç şeyden bedel el amilü amildir. E, daha vel ma, ikincisi ise vel ma'amilü mamüldür. Ve sadece üçüncüsü ise ve vel amelü ameldir. Ey yani birincisi amel demiş olduğu iştir. Yani ey yani i'rabu, i'rabe bunun i'rabtır. E, zaten bunda ufak bir terkibde bulunacağız. Buraya girmeden önce şunu yapalım. Şimdi bu amil, mamul, irabı çok göreceğiz. Amil etki eden, mamul etkilenen, İrab o etkiden dolayı çıkan sonuç. Bunu sadece bilin, çok güzel bir şekilde anlatımı olacaktır inşallah biiznillahü kerim. Evet. E, fevecebe vacip oldu. Dolayısıyla vacip oldu. Ne? Tertibuha. Bunu tertip etmek. Yani bu risaleyi tertip etmek. Yani düzenlemek vacip oldu. Ne üzerine? Ala selasetü ebvabin, estağfurullah. Ala selaseti ebvabin, üç bab üzere bunu ne yap, tertip etmek ne yaptı? Vacip oldu. E, el babu bab. Öyle bab ki el evvelü, evvelki bab neyin beyanı hakkındadır? File amili, amilin beyanı hakkındadır. Yani etki edenin hakkındadır.
İ'lem bil. Evvelen evvela bil. Enne kelimete muhakkak ki kelime ve hiye o kelimede nedir? El lafzu mevzu'u li ma'nen müfredin. Müfret bir manaya koyulmuş lafızdır. İnceleyeceğiz. Şimdi e, el lafzu lafız diyor değil mi? Lafız. Lafız nedir? Ağızdan çıkan sözdür. E, el lafzu mevzu'u konulmuş. E, li ma'nen anlamlı olan, manalı olan, müfredin müfret. Cüzün parçaları küllüne delalet etmeyendir. Şimdi evvela bize, bize bir kelimenin tanımını yapıyor. Kelimeyi bilmemiz için şu tarifi unutmayalım. Bunu ezberleyeceğiz inşallah. Bunları ezberleyiniz. El lafzu mevzu'u li ma'nen müfredin. Müfret bir manaya koyulmuş lafızdır. Dediğim gibi lafızın ne olduğunu açıkladık. Ağızdan çıkan söz. E, mevzu konulmuş. Tamam. E, konulmuş deyince konulmamış olan dışarı, dışarıda kaldı. Tamam. Li'manen anlamlı olan. O zaman şakalar falan bunun dışında anlamlı olan diyorsun. Ve müfret ya müfret ne demek? Burası çok önemlidir arkadaşlar. Müfret demiş olduğunuz nedir biliyor musunuz? Cüzün parçaları küllüne delalet etmeyendir. Biz inşallah bir müfret, iki mürekkep göreceğiz terkip olunan. Bizim e, müfret demiş olduğumuz, mesela örnek veriyorum. Evvela mürekkepte örnek vereyim. Biliyorsunuz bir şey tersiyle daha güzel anlaşılır. Anlaşılır. Evet mesela diyoruz ki Nasara Zeydün Amran. Nasara yardım etti. Kim Zeydün Zeyd, kime Amran Amra. Şimdi bu e, Zeyd'in e, bu e, Zeyd'in Amr'a yardım etmesine bakmış olduğunuzda yardımlık yani e, Nasara'ya değil mi? Yani yardımlık yardımla ifade ediyor. Zeyd Zeyd'e temsil ediyor. Amr da Amr'ı temsil ediyor. Her biri cüzünün parçaları kendisine delalet ediyor. Ama ben şunu desem, Zeydün desem, şimdi Zeydün demiş olduğumuz sadece bu içinde Zeydün'ün e, Z'si başına, e, ya'sı gövdesine, de, e, dalı da e, deli de e, bacana mı? Hayır, öyle bir şey yok. Ne yapıyor? Cüzün parçası küllüğünü delalet etmiyor. Yani direkt kendisine, çünkü bir mürekkep olmadığı için her birine tahsis edilemediğinden dolayı ne yapıyor? Cüzün parçası küllüğüne delalet etmiyor. Biz buna ne diyoruz? Müfret diyoruz. Mürekkeplerde her biri her birine delalet ediyordur arkadaşlarımız. Evet, bu demiş olduğumuz el-lafz mevzu'u li ma'ne müfredin ki kelimenin tarifi ise e, burası da nedir? Selasetün üçtür diyecek. E, el fi'l e, bunları söyleyecek. E, fi'lün fiil e, diyecek. E, en son bunların tarifini yapacak ve bunun e, ve bunu biraz daha ne yapacak? E, detaylandıracak. Evvela e, diyecek ki üç tane diyecek. E, fiil, isim, harf diyecek. Biz bu kadarına girdik. Zaten mefhumu da burada da çok güzel bir şey yazıyor. Biz yine mefhumu da bir okuyalım. E, bütün hamdler alemin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu içindir. E, salat Allahu Teala Allahu Teala Celle Celaluhu'dan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. E, selam dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş. E, kim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ailesinin, ehli beytinin ve tüm sahabelerin ve günümüze kadar gelen tüm ümmetin üzerine olsun. Besmele'yi, hamdeleyi, salveleyi e, zikredip zikrinden hali olduktan sonra Bu irab, bu her irab vericinin kendisine şiddetle ihtiyaç duyduğu risaledir. Yani üç, üç tanedir, üç şeydir. Amil, mamul, iraptır. Bu üçünü yani üç bab üzere tertip etmek, düzenlemek vacip oldu. Ee, ev, evvelki bab amilin beyanı hakkındadır. İlk olarak bir kelime bir mana koyulmuş lafızdır olarak ne yaptık? Bunun terkibine, e, bunun e, mefhumunu açıklamasını yaptık. Burada çözebilirsiniz ibaresini. İnşallah ibaremizi her zaman gibi on defa tekrar edelim. Bundan sonra da artık yavaş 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 e, izharımıza diğer konularına gireceğiz. Anlatmaya çalıştık. Rabbim makbul eylesin. E, Allah'a emanet olun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.